Gerçekten de o elim azabı, dünyadaki elim azabı gördüğünde Firavun iman ettiğini iddia ediyor. Allahu Ekber. Devamında, ayetlerin devamında bakın Allah-u Teala nasıl anlatıyor bize. وَجَاوَزْنَا بِبَنِي إِسْرَائِيلَ الْبَحْرَ وَجَاوَزْنَا بِبَنِي إِسْرَائِيلَ الْبَحْرَ فَأَتْبَعَهُمْ فِرْعَوْنَ وَجُنُودُهُ بَغْيًا وَعَدْوًا. İsrail oğullarını, yani Musa Aleyhisselam ve beraberindekileri denizden geçirdik. Yani geçit açılıp denizden geçirdiği zaman Allahu Teala e, tabi bu geçirmeden önce, daha o olay gerçekleşmeden önce Firavun ve ordusu onun peşine düştü. Bagyan ve adva. Yani buğz ederek, kızgınlıkla ve düşmanlıkla. Hatta izâ edrekehul garaku ve nihayet boğulma Firavun'a eriştiği zaman, yani Firavun boğulacağı vakit kâle âmentu ennehu lâ ilâhe illellezî âmenet bihi benu İsrail'e ve ene minel müslimin. Dedi ki Firavun, ben Beni İsrail'in, İsrailoğulların, Musa ve arkadaşlarının, Musa ve kavminin, iman edenlerin iman ettiği, kendisinden gayrı ilah olmayan Allah'a iman ettim diyor. La ilahe illallah diyor. Boğulacağı zaman. Ve ben Müslümanlardanım diyor. Subhanallah. Tabiri caizse sıkıyı görünce, ölüm boğaza dayanınca nice kafirler, nice Allah düşmanları, nice İslam'ın düşmanları, Müslümanların düşmanları olan kafirler, envai çeşitte inanan kafirler aynı şeyi söylemişler. Benzer ifadeler kullanmışlar. Allahu Teala ona ne diyor? El-âne ve kad aseyte qablu ve kunte minel mufsidin. Şimdi mi iman ettin diyor. Yani ölüm sana eriştiği zaman mı iman et? Şimdi mi iman et? Muhakkak ki sen önceden isyan etmiştin. Ve kunte minel mufsidin ve fesat çıkaran bozgunculardan idin sen. Felyevme nuneccike bi bedenike litekune limen halfeke ayet. Bugün senin bedenini, cesedini kurtaracağız. Senin arkandan gelen kimselere bir alamet, işaret olması için diyor.
Ve inne kesira minen nas an ayatina legafilun. Muhakkak ki insanlardan çoğu ayetlerimize karşı gafildir. Yani Allah'ın verdiği bu işaretlere, bu alametlere karşı gafil. Hem Kur'an'da anlatılan ayetlerine karşı, Allah'ın kelamına karşı gafildirler. Hem de yeryüzündeki, gökyüzündeki ayetlere karşı nice insanlar gafil, yani habersizdirler. Allahu Teala Firavun'u orada helak ediyor, boğuyor ama bedenini, cesedini kurtarıyor. Bugün söylendiğine göre eğer doğruysa İngiltere'de bir müzede olduğu söyleniyor. Firavun'un cesedini.